Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle günlük makyaj yapacağım. Normalde makyaj yaparken Eloş hep böyle kucağımda olduğu için, ya uyandığı için ya e, gazı olduğu için ve kucağımdan ayrılmak istemediği için biz böyle yapıyoruz günlük makyajımızı. O yüzden yine Ela bizim konuğumuz olacak. Ela, anneciğim, güzel kız. <laughs> O da buradan aynaya bakıyor. Zaten benim günlük makyajım çok basit ve çok kolay arkadaşlar. Çok rutin de böyle. Malzemelerimi ben önce size göstereyim. Fondötenim var. Öncelikle ben güzelce makyaj altı bazımla şöyle bakayım. Çok bitmek üzere bu da. Benefit'in şu makyaj bazını kullanıyorum. Ee, yeşil olanı sürüyorum. <laughs> Gel bakalım. Önce makyaj bazımızı iyice sürelim. Hadi bakalım. Ela da bu arada meraklı meraklı bakıyor. Güzel kız. Ela, ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Onun öncesinde tabii ki iyice nemlendirdim günlük nemlendiricimle. O çok önemli. Cildimizi iyice nemlendirmemiz ve mutlaka yatmadan önce yıkıyorum. Sabah kalktığımda mutlaka suyla yıkıyorum ama yatmadan önce iyice temizleme cihazımla temizliyorum. Nemlendiricimi sürüyorum. Sabah da şimdi makyajdan önce nemlendiricimi sürdüm. Çünkü benim cildim biraz kuru arkadaşlar. İyice sürmezsem eğer nemlendiricimi makyajımı güzel yapamam. Evet Ela, hadi bakalım. Devam edelim. İyice makyaj altı bazımı sürdüm. Makyaj bazımı sürdüm. Şu anda cildim makyaj yapmaya hazırlanması için fondötenimle kapatıcımı e, iyice süreceğim arkadaşlar. MAC'in fondötenini kullanıyorum. Studio Fix Fluid'i. Yalnız bunun e, şu fondöteni ve kap, e, sıktığınız şu e, başlığı ayrı satılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve başlığı bozuldu. Buradan MAC'e sesleniyorum. O kadar para verdik ama bu başlıklar neden bozuluyor? Yani şöyle yaptığınızda bakın fıs fıs şu anda sıkmıyor arkadaşlar. Halbuki hiçbir şey yapmamıştım. Normalde fondöten alıp başlığı sadece değiştiriyordum. O yüzden bu şekilde kullanacağım. Ben genelde bu şekilde makyaj süngeri kullanmayı seviyorum. Özellikle Gorgita'nın bu süngerinden çok çok memnun kaldım. Ee, bilginiz olsun, çok güzel makyajı dağıtıyor ve gerçekten muhteşem kapatıyor. Bunu e, yapmadan önce biraz ıslatıyorum ve çok güzel, bakın şu kısmıyla iyice dağıtıp arka kısmıyla da iyice yedirebiliyorum. Şöyle yapalım bunu da. Değil mi anneciğim? Aynadan bakıp gülüyor Ela şu anda bize. Evet, iyice öncelikle yüzümü makyaja hazır hale getiriyorum. İyice kapatıyorum. Şöyle kapatalım göz altlarımı, yanaklarımı. Dediğim gibi bu zaten benim günlük makyajım. Yani çok ağır bir makyaj yapmayacağım. Birazdan zaten Tayyar Bey gelecek. Onunla öğlen arasında buluşacağız. Saat on iki ve benim çok kısa sürede makyaj yapmam lazım. <laughs> Ya oldu be.
Esnedin mi sen anneciğim? Esnedin mi güzel kız? Hanım kız. Evet. En önemli şey fondöteni iyice yedirmek. Yoksa dalga dalga kalabiliyor ya da e, böyle hoş olmayan topak topak bir görüntü oluşabiliyor. O yüzden fondöteni iyice bu süngerle yediriyorum. Göz altlarımı, dudaklarıma bile hatta şöyle yediriyorum. Bu çok kalın yapıda bir fondöten arkadaşlar. Evet, günlük makyaj için biraz ağır gelebilir. O yüzden ben size şunu da göstereceğim. Dior'un fondöteni arkadaşlar. Bir numarası. Forever Skin Glow üzerinde yazan yazı. Bu da daha günlük makyaja uygun bir fondöten arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda cildi besleyen vitaminler de var bunun içerisinde. Ben iki fondöteni de kullanıyorum. Bilginiz olsun. Ee, daha sonra e, Gormito'nun bu concealer'ıyla göz altlarımı hafiften kapatacağım. Ve şöyle göz kapaklarıma da hafiften süreceğim ki yüzümü tamamen makyaja hazır hale getireyim. Şöyle yapayım. Göz altlarımı tamamen kapattım. Sen esniyor musun yani? Şöyle göz altlarımı iyice kapattım. Evet. Şöyle yaptım. Tamam. Artık şu fondöten şeyimin, süngerimin tombul kısmıyla yüzüme tamamen yediriyorum. En önemli kısım bence buydu. Yani yüzümü tamamen kapatmak. Şimdi Anastasia'nın far paletini kullanıyorum. Taşınırken bayağı bir dışı e, kötü olmuş arkadaşlar çantamın içerisinde. Normalde çok pahalı bir far paleti olduğu için gözüm gibi bakıyordum. İçi de bu kadar kaldı. Bir senedir kullanıyorum ve gerçekten çok kullanışlı. Anastasia'nın far paletlerine, makyaj ürünlerine bayılıyorum. Özellikle far paleti bence mutlaka Anastasia her kadında olması lazım. Çok uzun süre gidiyor ve farları çok güzel dağılıyor. Şöyle de far, on beşli bir far fırçası aldım. Müjgan'ın far fırçası arkadaşlar. İçinde yok yok. Şöyle göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi bir tutam <laughs> far fırçası, bronzlaştırıcı bronzer fırçası, isterseniz fondöten fırçası, içinde hepsi var. Normalde dediğim gibi ben çok fazla makyaj yapan biri değilim ama bu fırçalardan çok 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 memnun kaldım. Gerçekten çok sevdim ve fiyatları da aşırı uygun. Yani eskiden Real Technique'in üç tane fırçasına yüz elli lira vermiştim. Bu kadar fırça sadece elli lira falandı. Çok uygun. Ben öncelikle beyazla iyice bir kapatıyorum arkadaşlar, beyaz bir farla. Ha, Anastasia'nın far paletinin yanında da şu Maybelline'in far paletini kullanacağım. Çünkü Anastasia'nın far paletinin açık renkleri pek fazla yok. Beyazı falan çok fazla yok. Birbirine karışmış biraz. Biraz da Linoş karıştırdı onlar açıkçası. Dur anneciğim. Hı. İyice beyazla kapatıyorum şu anda. Tamam. Evet Ela Hanım. Bakıyorum sen de çok meraklısın bu tarzda şeylere. Bakıyorum sen de birazcık meraklısın. Bakıyorum öyle misin yoksa? Ha hanım kız. <laughs> Tatlı kız. <laughs> Oradan aynadan bakıp bana gülüyor ya. Evet annem.
Ay bir de hık tuttuk. Bir de hık tuttuk. Ay. Ay. Bakın beyazla iyice şu anda kapatacağım. Dediğim gibi şu anda tek elle makyaj yapıyorum gördüğünüz gibi. Artık olduğu kadar. Çünkü günlük makyajım benim böyle oluyor arkadaşlar. Ela kucağımda, Lina bacağımda. Yolda anne. Heh. Hoppala. Artık dört ayı geçtiğimiz için yavaş yavaş Ela Hanım oturmaya başladı. dört buçuk beş ay oldu. Biliyorsunuz dört aya kadar bebekleri oturtmak, hatta altı aya kadar çok doğru değil ama ben artık yavaş yavaş oturtuyorum. Dün doktor kontrolümüz vardı. Doktorumuz da oturtabileceğimi söyledi. Yavaş yavaş destekli bir şekilde oturtuyoruz. Evet, beyazla iyice boyadım öncelikle. Daha sonra ben bugün böyle hafiften gölgeli bir makyaj yapacağım arkadaşlar. O yüzden şöyle göz kapağımın iç kısmı, şu kısma birazcık kahverengi süreceğim şu anda. İyi oldu ya. Ama böyle olmaz ki. Hanımefendi kızlar böyle yapmaz ki Eloş. Küstün mü yoksa kız? Şöyle ama iyi oldu. İyi oldu be. Aman ya. Aman ya. Aman ya. Sıkıldın mı sen ya? Sen sıkıldın mı ya? Sen sıkıldın mı anne? Sıkıldın mı anne bala? Evet. Çok sıkıldın. Şimdi seni şuraya ana kucağına tutayım mı Ela? Ne dersin? Bazen de öyle yapıyorum. Ana kucağına alıyorum. Ela'yı yanıma oturtuyorum. O şekilde makyajımı yapıyorum.
Hello.
Aa, kim gelmiş?
Hello,
Evet, güzelce güzelce. Kardeşini sev bakalım güzelce. Evet, şimdi yavaştan şu kısımları halledeceğim. Hı, tamamdır.
Anne siyah oldum.
Tamamdır, dur bakayım. Evet, şimdi Lina geldi. Lina biraz Ela ile ilgilenirken ben de makyajımı tamamlayacağım. Aferin benim güzel kızlarıma. Aferin.
Evet, evet.
Tatlı kız. Evet, Ela şu anda Lina'nın yanında. Ben de makyajımı hemen tamamlayacağım. Dediğim gibi gölgeli bir makyaj yapacağım. Şu kısımlarına biraz gölge sürüyorum. Yani biraz kahverengi sürüyorum. Göz kapağına yakın, gözüme yakın olan kısma. Daha sonra bunları iyice dağıtacağım arkadaşlar. Kahverengi sürebilirsiniz, siyah sürebilirsiniz. Özellikle şu kısmı iyice yediriyorum. Tabii çocuklarla olunca makyaj bu kadar oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi normalde ben makyaj sanatçısı değilim. <laughs> Yaptığım günlük makyajı sizinle paylaşacağım. Üst kısmı da böyle biraz daha açık ton yapıyorum ki gölge iyice belli olsun diye. Şöyle yapıyorum. Dediğim gibi burada fırça kullanmanız çok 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 önemli. Ben daha önce açıkçası far sürerken çok fazla fırça kullanmıyordum. Geçiştiriyordum. Bir fırçam vardı sadece ve sadece onu kullanıyordum. Ama daha sonra böyle profesyonel fırçalar kullandıkça makyajın daha güzel oturduğunu, daha çok böyle daha dağıldığını gördüm. Daha sonra fırça kullanmaya başladım. Bu arada ben şöyle açık renkler kullanıyorum. Şu, mesela yine şu beyazı alacağım. Biraz da kahveden alacağım. Böyle hafif Kahverengi tonlarında olsun istiyorum üst kısmı da. Şöyle onu da üst kısma iyice yayıyorum. Burada makyajda dediğim gibi önemli olan arkadaşlar hatları tam çıkarmak. Benim gözlerim çok geniş, büyük gözlerim var. Göz kapağımı o yüzden çok kolay makyaj yapabiliyorum. Daha göz kapağı küçük olan arkadaşlar. Yine şu açık tondan biraz daha aldım. Göz kapağımın üstüne iyice açık tonu yediriyorum. Biraz daha açacağım makyajı. Çok koyu sevmiyorum. O yüzden üst kısmı biraz daha açık yapıyorum. Özellikle göz pınarlarına yakın yerlere, kaşın alt kısmına açık tonlar sürdüğüm zaman gözüm daha aydınlık ve daha büyük görünüyor arkadaşlar. O yüzden ben makyajımda göz pınarlarına yakın yere ve kaşın altına genelde açık renk sürüyorum. Şimdi şuradaki siyahlığı iyice dağıtayım arkaya doğru. Gayet güzel oldu. Hatta muhteşem oldu. Tabii yine göz altlarıma birazcık makyaj dağıldı. O yüzden concealer'ımla göz altlarımı biraz daha kapatıyorum. Ve şuradaki keskin çizgiyi pamuğumun ucuyla belirginleştiriyorum. Normalde günlük hayatımda eyeliner sürmeyi çok sevmiyorum. Çünkü eyeliner yüzümde çok fazla, gözümde çok fazla dağılıyor ve ben eyeliner sürerken çok zorlanıyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle far fırçasıyla siyah fara iyice batırıp şöyle bir fırça, aslında eyeliner fırçası burada geçiyor. Şöyle iyice eyeliner sürer gibi hem bu yumuşak bir geçiş oluyor gözümde hem de eyeliner ihtiyacım kalmıyor. Şöyle ucu keskin, kenara doğru üçgen bir fırçanız olması bunun için yeterli oluyor. Şöyle şuraya da yapalım aynısını. Şöyle yapalım. Evet, eyeliner sür. Tabii bunun yerine eyeliner da sürebilirsiniz. Dediğim gibi bu tamamen sizin tercihiniz. Ben günlük makyaj yaptığım için şu anda daha doğal olsun istiyorum. O yüzden sadece böyle bir fırçayla uç kısımlara doğru uzatıyorum. Evet, bunu da hallettim. Gayet güzel oldu. Şu kısmı biraz daha keskinleştireceğim. Yine tabii keskinleştirmek için dediğim gibi hep concealer ve pamuk elimde. Şu kısımları iyice uzatıyorum. Benim için makyajın en büyük kısmı zaten farı ve fondöteni sürmek. Şimdi ben şöyle bir sim kullanıyorum. Bu sim benim yıllar önce aldığım bir sim. Siz buna benzer ürünleri Sephora'lardan bulabilirsiniz. Şöyle hafiften simlendireceğim. Şık olsun biraz daha diye. Evet. Bu hafiften parlaklık kattı makyajıma, çok güzel oldu. Onu da elime dağıtıyorum. Evet, göz makyajım tamamlanmak üzere. Evet. Gayet şık ve güzel oldu.
Şimdi Hoola kullanıyorum arkadaşlar. Ve onu da şöyle bir bronzer fırçasıyla. Bronzer fırçasıyla ben Hoola'dan gerçekten çok memnunum. Bence her bayanda olması gereken bir ürün. Çok güzel ve makyajınızı inanılmaz güzel yapıyor. Hatlarınızı çok keskinleştiriyor. Ben çok fazla, e, keskin hatlar sevmesem de bu gerçekten böyle çok yumuşak bir geçiş ve çok güzel gösteriyor yüzünüzü. Özellikle yanak kısımlarına, çene kısmına ve alnın bu kısımlarına hafif böyle koyulacağım şimdi bronzerla. Şöyle yapıyorum. Çok seviyorum. Bu bronzer fırçası da gerçekten çok işime yarıyor. Şöyle yapalım. Hafiften şu keskin kulakla kemik, elmacık kemiği arasındaki çizgiyi iyice belirginleştiriyorum. Şöyle yapalım. Dediğim gibi günlük makyaj olduğu için çok da fazla koyultmak istemiyorum. Benim burnum küçük arkadaşlar. O yüzden burnumu çok fazla gölgelendirme ihtiyacına girmiyorum. Ama yine de şöyle hafif bir orayı da gölgelendireceğim. Burun ucuma özellikle. İsterseniz şu kısımları da gölgelendirebilirsiniz ama ben hafif şöyle burun ucuma yapacağım sadece. Dediğim gibi burnum küçük olduğu için tabii daha büyük burnunuz varsa, e, güzel bir şekilde gölgelendirme yapabilirsiniz. Bu arada elbiseden de fire vermeyelim arkadaşlar. Beyaz bir elbise giydim. Tam da makyaj yapacağım gün elim kolum evet boyalı. <laughs> Evet, şöyle hafif çeneme yapıyorum ve alnım. Şu kısımlara gerçekten yoğun bir yapısı var, yoğun bir dokusu var. O yüzden çok fazla sürüp yüzümü karartmak istemiyorum. Hafiften bronzerımı sürdüm. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi aydınlatıcım Anastasia'nın aydınlatıcısını kullanıyorum. Muhteşem bir ürün. Mutlaka ve mutlaka. Her kullandığım ürüne muhteşem diyorum ama gerçekten çok güzel. Dört rengi var. İster allık olarak kullanın, ister far olarak kullanın. Her türlü kullanabilirsiniz bu ürünü. Ben bakın gördüğünüz gibi bunu bitirmişim zaten. En çok bu rengi seviyorum. Çünkü aydınlatıcı olarak muhteşem aydınlatıyor. Hafif şöyle elmacık kemiklerimi aydınlatıyorum. Böyle yumuşak yumuşak bir geçiş sağlıyorum burada. Biraz bronzerımın üstüne de gidiyorum. Bu arada Tayyar Bey geldiler. Evet, hep böyle oluyor zaten. Benim makyajım bu kadar sürüyor genelde. Biraz dudak üstüne, biraz çeneme. Şöyle. Biraz da ben buna ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle göz kapağımın üstüne sürüyorum. Kargo gelmiş. Evet.
Şöyle bakın, şu koyu renklerde dediğim gibi bronzerınızın yerine şöyle sürebilirsiniz. Biraz daha parlak bir makyaj istiyorsanız. Evet, bu da oldu. Şimdi aydınlatıcımız da bitti. Normalde kaş kirpik serumumu öncesinden sürdüm. Onu da düzenli kullanıyorum arkadaşlar. En son rujumu ve maskaramı süreceğim. Şimdi maskaramı sürmeden önce kirpiklerimi böyle bir aletle kaldırıyorum arkadaşlar ki daha kolay yapabileyim. Evet, bunu da sürdüm. Lina geldi. Efendim Lina? Tamam. Tamam. Ee, son olarak da rujumu süreceğim çünkü Tayyar Bey geldi arkadaşlar. Rujumu da e, Gorgota'nın şu rujunu kullanıyorum. Bakayım yüz kırk numara, muhteşem bir ruj. Gerçekten çok güzel bir rengi var. E, ve dudak kalemini kullanıyorum. E, yine aynı renk, bakın ikisi de. Bakayım kaç numara. En alta yazarım zaten ben size açıklamalara. yüz kırk galiba. Şöyle dudağımı önce çerçeveliyorum. Şöyle. Evet. Daha sonrasında rujumu. İyice. Ya isterseniz ruju bakın daha uzun süre. Bir dakika şunu bir sileyim. Ay çok güzel. Muhteşem. Dediğim gibi ruju isterseniz böyle, e, fırçalarla falan da sürebilirsiniz. Çok daha şık durur ama ben şu anda çok geç kaldım. O yüzden buna vaktim yok. En son Bad Gal'ın Bang maskarasını kullanacağım. Benefit'in Bad Gal Bang maskarasını kullanacağım. Düzgün söyleyeyim. Muhteşem bir maskara. Kirpikleri aşırı derecede güzel kıvırıyor. Sex on the Beach ile yarışır bir maskara. Yalnız benim maskaram çok az kaldı. Artık olduğu kadar kıvırıyor. Ben iki kat süreceğim maskaramdan da. Ay çok güzel oldu. Gerçekten içime sindi. Bakın çok da bir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi kapattım. Göz altımı kapattım. Kontürlerimi yaptım. Ki benim çok kontüre ihtiyacım yok. Sadece allık da sürebilirsiniz. Bak allığımı da göstereceğim şimdi size. Bakın iki kat sürüyorum ki kirpiklerim iyice kıvrılsın ve benim dediğim gibi maskaram çok az kalmış artık. Son demlerini yaşıyor hatta. Kurumak üzere. Diğerini de kıvırayım. Çok güzel oldu. Evet, muhteşem oldu. Evet, maskaramı da yaptım, sürdüm. Gerçekten güzel oldu. Ben kendimi beğendim kızlar. Saçımı da bir taradım mı benim işim tamam. Çünkü Tayyar Bey geldi. Hep böyle oldu zaten. Gorgoto'nun şu ağlarını kullanıyorum. Onu da hemen size göstereyim. Aslında ben Missha'nın bir ağlarını kullanıyordum. Arkadaşım sağ olsun onda kalmış. Onu da böyle hafiften hadi allandıralım. Şöyle. Hmm, biraz kırmızılık katalım yanaklarımıza. Evet. Gerçekten çok güzel bir makyaj oldu. Ben çok beğendim. Çok da içime sindi arkadaşlar. Şöyle. Bunu takayım mı bilemedim. Şöyle bir çıkartalım bakalım.
Sanki takmasam daha mı iyi olacak? Şöyle benim saçlarım gür dolgun olduğu için sanki şöyle, şurada da bizim ayna var ya, oraya da baktım. Daha sanki hoş duruyor. Evet, benim makyajım bitti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Benim çok içime sindi. Daha sonra bir e, sabitleyeceğim. Bu kadar. Ee, evet, Ela ile size bir kapanış yapalım. Evet teyzeleri, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Değil mi Eloş? Değil mi güzel kız? Değil mi tatlı kız? Bay bay yapacak mısın teyzelerine? Makyajım çok güzel oldu. Gerçekten çok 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 içime sindi. Şöyle yakından da göstermek istedim. Dediğim gibi günlük makyaj Ela ile birlikte yapıyoruz. Hep iki arada bir derede makyaj yapmaya çalışıyorum. O yüzden çok doğal bir makyaj oldu bence. Değil mi anneciğim? Değil mi güzel kız? Değil mi tatlı kız? <laughs> Değil mi güzel kız? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kullandığım ürünleri de aşağıya sizin için yazacağım arkadaşlar. Hoşça kalın. Bye bye.